Şerife Bacı'nın mezarının başındayız. Ee, Şubat bin dokuz yüz yirmi birde şehit olmuş. Cenazesi bulunamadığı için, mezarının yeri bilinmediği için daha doğrusu, e, burada e, bir mezar yapılmış, giyabi mezar ve Şerife Bacı'yı biz top mermisi ıslanmasın diye e, bebeğinin üzerindeki örtüyü alıp top mermisinin üzerine örten kuvvacı kadın diye biliyoruz. Şimdi oradayız. Onun anısına yapılan mezarlıkta ve onun anısına yapılan e, anıtın başındayız.